Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar gündemde korona virüsü var ve bu virüsten ölen Müslümanlar var ve bu ölen Müslümanlar şehit midir diye sorulan sorular var. Bu sorulara cevap vermek için hocalarımla görüşüp bilgi alıp sizlerden bu bilgiyi buradan aktaracağım. Allah-u Teala ölen Müslüman kardeşlerimize rahmet etsin, yakınlarına sabrın cemil ihsan etsin inşallah. Onlara müjdeli haberleri buradan böylelikle duyuracağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini okuyacağız bu konuda. Bu konuda hadis-i şerifler var, mevcut. Ben birkaç tanesini okuyacağım. Bir tane bir hadis-i şerif bile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den söylense bizim için iman etmeye yeterli midir? Yeterlidir arkadaşlar. Ben buradan birkaç tanesini okuyacağım. Bu müjdeli haberi vereceğim inşallah. İlk hadis-i şerifimiz Müslim hadis-i şerifinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Taundan ölen şehittir diyor. Taundan ölen Müslüman şehittir diyor. Bu konuda gene Buhari'de olan hadis-i şeriflerden de okuyacağım. Kendisine taun isabet eden bir kişi sabrederek, sevabını Allah'tan umarak, ancak ona Allah'ın yazdığı şeyin isabet edeceğine inanarak evinde kalırsa, evinde kal var ya çok güzel bak hadis-i şerife bak, evinde kalırsa Allah-u Teala ona şehit sevabı verir. Evinde kalırsa Allah-u Teala ona şehit sevabı verir. Arkadaşlar evde kal, anladınız mı? Evde kal deyince bu hadis-i şerif aklınıza gelsin arkadaşlar. Evet, başka hadis-i şerif de okuyalım. Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. E, gene Buhari'de bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme taundan sual edilmişti. Şu cevabı verdi. O sizden öncekilere Allah'ın gönderdiği bir azaptı. Allah onu müminlere bir rahmet kıldı. Taun çıkan memlekette bulunan bir kul kendisine Allah'ın takdir ettiği şeyin bulaşacağını bilip sevap umuduyla sabredip orada kalır ve dışarı çıkmazsa, orada kalır ve dışarı çıkmazsa mutlaka ona şehit sevabının bir misli verilir. Dışarı çıkmazsa, orada kalırsa mutlaka ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Şehit sevabının bir misli verilir. Evde kal, dışarı çıkma dediği zaman arkadaşlar bu hadis-i şerifler aklınıza gelsin. Gene şöyle bir hadis-i şerif var, onu da okuyalım. Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Vebalı yerde ikamet eden şehit gibidir. Vebalı yerde ikamet eden şehit gibidir. Oradan kaçan da cepheden kaçan gibidir. Veba olan yerden kaçan, salgın hastalık olan yerden kaçan, cepheden kaçan gibi haindir diyor. Keza başka hadiste taundan kaçan, cepheden kaçan gibidir. Tauna sabreden de cephede sabreden gibidir. Evet arkadaşlar, birkaç hadis-i şerif ve Buhari'de ve sahih olan bu hadis-i şerifler bizlere evde kal, dışarı çıkma ve bu işten ölürsek de şehit olarak öleceğimizin müjdesini vermiştir. Bundan sonra biz ne yapacağız? Gene aynısını diyorum. Tedbiri alıp takdiri Allah'a bırakacağız. Biliyorsunuz tedbir farz, gördüğünüz Allah ve Resulü'nün emri. Takdiri de Allah'a bırakacağız. Doktorlar tedbir olarak ne yapacağız? Doktorların, devletin dediğini yapacağız.
Gerisini Allah-u Teala'ya bırakacağız arkadaşlar. Eğer bu işe mesul olmak istemiyorsak, başkalarının da günahına girmek istemiyorsak ne yapacağız? Bu kurallara uyacağız. Bakın İsmail Ağa İmamı Salih hocamız da söyledi. Ne dedi? Bir kişi kendisinde olan virüsü başkasına bilerek bulaştırır. Bulaştırır, o kişinin ölümüne sebep olursa o kişiyi onu öldürmüş gibi mesuldür, günahkardır dedi. İşte böyle günahkar olmamak için, başkalarına bulaştırmamak için, başkaları sana bulaştırmasına sebep olur, dışarı çıkarsan, kurallara uymazsan sana bulaşır, sen de ölürsen gene sen de günahkarsın diye. Çünkü tedbir almadın. Tedbir ne dedik? Allah ve Resulü'nün emri. Bunları zaten okuduk diğer videolarda. Onun için ne yapacağız? Tedbiri alıp takdiri Allah'a bırakacağız arkadaşlar. Belki aklınıza takılmıştır o da taunla ilgili hadis-i şeriflerde bu korona ile ilgili midir? O koronaya geçerli midir diye aklınıza takılır arkadaşlar. Arkadaşlar taun için ne diyor alimler? Taun o zamanki salgın hastalıkların toplamda söylenen ismiydi. Yani bugün mesela kanser diyoruz değil mi? Halbuki ne kadar kanser var değil mi? Gırtlak kanseri, ciğer kanseri, işte e, bağırsak kanseri, kanser diyoruz. O gün de işte taun da salgın hastalıklara verilen genel bir isimmiş. Yani bir hastalık bulaşıcı olur ve ölümle sonuçlanıyorsa bu hadis-i şeriflere giriyor arkadaşlar. Bunu alimler söylüyor. Bunun müjdesini veriyor. Onun için bir yakınınız öldüğü zaman rahatlıkla diyebilirsiniz. Benim annem babam koronadan şehit olarak öldü. Kim diyor derlerse Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor diyeceksiniz arkadaşlar.